Lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay. Kimleri gönderdik, kimler geri geldi, askerliği yedi bitirdi. Üzülme boşuna, sevenlerin yanında, daralırsan yap bir sigara. O karanlık geceler zindan olmasın sana, kardeşlerin yanı başında. Aramasın gözler, cihan şimdi asker, 460 gelirde geçer. Günlerden bir sabah, şafak doğan güneş, o günlerde gelir be kardeş. Elinde tezkere, dönersin semtine, bekliyoruz seni köşede. En büyük asker, bizim asker, en büyük asker.